Jüri Özel Ödülü Profesör Doktor Bahattin Türetken. Profesör Doktor Bahattin Türetken 1974 yılında Erzurum'da doğdu. Elektronik ve haberleşme alanında birinci olarak mezun olduğu Yıldız Teknik Üniversitesi'ni bitirdikten sonra doktorasını tamamladı. Kanada'da Young Scientist Award ve Ukrayna'da Best Paper ödülleri sahibi oldu. 1998'den beri TÜBİTAK'ta savunma sanayi projelerinde çalışan Türetken, ülkemizin ilk akredite EMC Tempest Test Merkezi'nin kuruluşunda önemli rol oynadı. EMC konusundaki özgün çalışmaları arasında F4 uçağı modernizasyonu ve MİLGEM projesi yer alıyor. Ayrıca hayalet radar olarak bilinen Milli Radar Projesi GEMRAD'ın ekibinde yer alarak LPI özellikli radar geliştirdi. 2014'ten beri çeşitli üniversitelerde profesör olarak görev yapıyor. Jüri Özel Ödülü Profesör Doktor Bahattin Türetken.